Başbakanı, o günkü başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan Obama'yla 21. yüzyılın en büyük hayal kırıklığı olan Barack Obama'yla bir görüşmesi var Washington DC'de.
Evet.
Orada dedi ki Recep Tayyip Erdoğan, Irak'ta ve Suriye'de Türkiye aleyhine bir şey yapamazsınız. Hiçbir şey yapamazsınız.
Evet.
Enerji denklemlerinde de siyasi denklemlerde de herhangi bir Türkiye aleyhine adım atamazsınız.
İyi not almışsınız ama.
Türkiye'ye döndü, 3 gün sonra Gezi Parkı eylemleri başladı. Gezi kalkışması başladı.
Evet.
Bunun burada rol alan insanların bir kısmı vatan hainiydi. Bir kısmı terör örgütü üyesi.
Yok, vatan haini demeyin lütfen.
Bir kısmı diyorum. Sevgili Tahir
Ben de Gezi olaylarına karşıyım ama şimdi bakın öyle sivri konuşuyorsunuz ki.
Bir kısmı. Bir kısmı diyorum. Bakın bir kısmı vatan hainiydi.
Tamam, vatan hainleri vardı. Terör gruplarına ait. geldiler Orada teröristler.
Yok muydu? PKK bayrakları, Türk bayrağı yakılmadı mı?
Tabii vardı, PKK bayrakları Vatan haini tabii.
Onlar vatan haini değil mi? Heh.
Onu yakanlar vatan hainidir.
Şimdi onlar da vardı ama işte onların manipülasyonuna uğrayan masum insanlar da vardı.